Meydan okumasından bahsedilmiş. Yanında da yine sporla ilgili haberler var. Fatih Terim'le Kadıköy'de hiç kaybetmedik denmiş. İnşallah yine öyle olacak. Galatasaray'ın Norwich City'den kiraladığı Elmander'in de Çakır'ı yaktığından bahsediliyor. Hakem Cüneyt Çakır'ı. Sizin yazınıza gelelim. Dün bir cenaze töreni vardı Ankara'da. Oradaki görüntüleri dün biraz programda konuştuk.
Evet. Evet. Hı hı.
MHP lideri ve Başbakanımızın birbirinin elini dahi sıkmadığı o cenaze törenini.
Evet.
İşte orada sonsuza uğurlanan bir ismi ayırmışsınız bugün köşenizi Nevzat Kösoğlu'na. Rahmetle analım, saygıyla analım. Benim kuşağımın ağabeyleri içinde Nevzat Kösoğlu'nun ayrı bir yeri vardır. Her zaman yolunda dimdik ve kararlılıkla yürümüş bir inanç adamı, bir dava adamı ve Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmadığını hayatıyla ispat etmiş bir adam. Ve 12 Eylül Mahkemesi'ndeki cümlelerine yer veriyorsunuz.
Evet.
Siz gayrimeşru bir yönetimin sözcülerisiniz. Sizi bir mahkeme heyeti olarak kabul etmiyorum. Bir askeri cuntanın hukuksuzluğunu temsil ediyorsunuz ve yıllar sonra da bu ortaya çıktı. Herkes tarafından kabul edildi.
Evet.
Sonra da bir sorunuz var. Peki Nevzat Kösoğlu Türkiye sağında milliyetçi, muhafazakar, İslamlı çevrelerde yeterince fark edildi mi dersiniz diye. Birkaç cümleyle sizin için Nevzat Kösoğlu'nu anlatın.
Evet. Şimdi tabii Nevzat abi Allah rahmet eylesin. Gerçekten Türk düşünce hayatında önemli bir isim. Bireysel bir siyasetçi olarak da çok önemli. 12 Eylül'e karşı açıkça tavır almış bir beyanname, manifesto gibi 12 Eylül Mahkemesi'ne karşı bir tokat gibi yüzlerine çarpmıştı. Nevzat abinin esas kalıcı olan tarafı yazdıklarıdır, kitaplarıdır. Türk medeniyet tarihi, Türk devlet felsefesi ve toplum felsefesi hakkında yazdıkları. Bir anlamda bir tarih felsefesi yazarıdır. Kendi medeniyetimizin değerlerini ortaya çıkaran bir düşünce adamıdır. Fakat Türk sağında, milliyetçiler de, İslamcılar da kendileri nasıl tanımlıyorsalar, onların alanına hitap eden bu derinlikli düşünceleriyle onları etkilemesi gereken bir düşünür çok fazla tartışılmamıştır.
Evet.
Bunu ben iki şeye bağlıyorum. Bir, kendi değerlerinin ne kıymet vermeyen bir anlayış. İkincisi, çok ön yargılı bakmak ve üçüncüsü de çok politize olmuş. Siyaseten nerede duruyor? Hangi partide? Şu anda ne yapıyor? Politik olarak şu anda hangi faaliyetin içinde değilse, bir medeniyet meselesine bakıyorsa, toplum sorunlarının tarihsel derinliği içerisinden anlamaya çalışıyorsa, doğrudan doğruya düşünce meselelerimizin, İslam düşüncesinin, Türk düşüncesinin meselelerinin üzerinde yoğunlaşmışsa fazla ilgi görmüyor, konuşulmuyor.
Konuşulmuyor, ilgi görmüyor.
Bu da Türkiye'nin entelektüel düzeyiyle ilgili ciddi sorunlar olduğunu gösteriyor.
En büyük eksiklerinden biri herhalde hocam. Evet. Aslında durumumuzu ortaya koyuyor.
Evet.
Profesör Doktor Vedat Bilgin konuğumuzdu. Gündemdeki konuları konuşmaya çalıştık. Hocam teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel bir bayram tatili geçirmenizi diliyorum.
Sağ olun. Size de iyi bayramlar diliyorum.
Sağ olunuz. Sağ olunuz. Bu bölümü noktalıyoruz sevgili seyirciler. Geçen haftanın gözden kaçan konu başlıklarına bakarak sonra yine birlikteyiz.
Bolu'da eşi eleman bulamadığı için geç saatlere kadar çalışmak zorunda kalan doğalgaz tesisatçısı Erol Saka'ya 4 çocuk annesi eşi Ayşe Saka'dan büyük destek. Erol Saka, eleman bulamadığı için geç saatlere kadar çalışıyor ve eve geldiğinde yorgun düşüyordu. Bu duruma çok üzülen eşi Ayşe Saka hem eşinin yanında ona destek olmak hem de eşiyle daha fazla vakit geçirebilmek için doğalgaz tesisatçılığını öğrendi. İlk zamanlarda malzemeleri taşıyan ve küçük işleri yapan Ayşe Saka, aradan geçen bir yılın sonunda doğalgaz tesisatı ustası olmayı başardı. Erkeklere taş çıkartan ustalığıyla görenleri şaşırtan Ayşe Saka, maddi ve manevi olarak eşine destek olduğu için çok mutlu. Muğla'nın Bodrum ilçesinde Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu tarafından Altın Palet Sualtı Görüntüleme Türkiye Şampiyonası düzenlendi. Sualtının gizemli dünyasını en güzel yansıtan sualtı tutkunları şampiyona sonunda kupa ve madalyalarla ödüllendirildi. Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde yapılan ödül töreninde yarışmaya katılanların objektiflerine takılan görüntü ve fotoğraflar izletildi. Şampiyonada Türkiye Kupası'nı en yüksek puanı alan İstanbul Teknik Üniversitesi Spor Kulübü alırken dereceye giren diğer sualtı tutkunlarına da madalyalar verildi. Mustafa Kemal Üniversitesi Mustafa Yazıcı Devlet Konservatuarı 2. sınıf öğrencisi Buğra Çankır, Uluslararası Engelliler Piyano Yarışması'nda Türkiye'yi temsil edecek. Viyana'da 4 yılda bir düzenlenen Uluslararası Engelliler Piyano Yarışması'na katılmak için dünyadaki 44 piyanist arasına girmeyi başaran Buğra Çankır, Kasım ayında yapılacak finallerden Türkiye'ye altın madalyayla dönmeyi hedefliyor. Yarışmaya öğretmeni Valentina Keremet'le birlikte hazırlanan Buğra Çankır, Chopin ve Beethoven'ın iki ayrı eserini çalacak. Türkiye Kayak Federasyonu tarafından Erzurum'da tekerlekli kızak yarışması düzenlendi. Palandöken ilçesi Kiremitliktepe Türk Telekom Atlama Kuleleri yolunda gerçekleştirilen şampiyonada 36 sporcu altın madalya için mücadele ediyor. Asfalt yolda tekerlekli kızaklarla kayan sporcular, genç erkekler, genç bayanlar, yıldız bayanlar ve yıldız erkekler kategorilerinde yarışıyor. Asfalt parkurda yapılan tekerlekli kızak şampiyonası şimdilik pilot olarak sadece Erzurum'da yapılıyor. Rize'de yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz yönde etkilese de beraberinde güzel manzaraları da getiriyor. Bitki örtüsünün sonbaharda büründüğü kızıl ve sarı tonlar ziyaretçileri hayran bırakıyor. Bu doğal güzelliği kaçırmak istemeyen doğa severler manzaranın tadını doyasıya çıkarıyor.
Kesinlikle çok güzel görüntülerdi o son görüntüler Rize'den. Ama memleketin her tarafı ayrı bir güzel sonbaharda, haksızlık etmeyelim. Sevgili seyirciler, iki genç hanım konuğum var. Onlar ödülleriyle birlikte bugün bizim misafirimiz. Genç Liderler ve Girişimciler Derneği her sene 18-40 yaş arasındaki genç girişimciler arasında bir yarışma düzenliyor. Farklı kategorilerde yapılıyor bu yarışma ve sonra ödül alanlar da işte bu ödüllerle birlikte mutlu mutlu evlerine dönüyorlar. Kimler konuklarım, önce onları tanıtayım size. Tülin Akın, Tarımsal Pazarlama Platformu kurucusu ve Hasibe Kızıltaş, Engelsiz Kariyer'in genel müdürü, kurucu ortaklarından da biri aynı zamanda. Hoş geldiniz.
Çok
Hoş bulduk.
Kutlayalım sizleri de.
Teşekkürler.
Ne yaptınız da bu ödülleri aldınız? Nasıl genç girişimci oldunuz? Kim verdi size bu ödülü? Bir kere de sizden dinleyelim. Tülin Hanım mı, Hasibe Hanım mı? Kim başlar? Hasibe Hanım.
Biz Türkiye'nin 10 başarılı genci yarışmasında Junior Chamber International'ın düzenlediği 2012 yılında kategorilerimizde birinci seçildik.
Evet.
Ödüllerimizi aldık. Daha sonra evet, 2012 TOYP birincileriyiz.
Önce Türkiye içerisinde bir yarışma yapıldı, öyle mi? Evet.
Bununla birlikte dünyanın çeşitli ülkelerinden yaklaşık 50 ve üzeri olabilir.
Hı hı.
Bütün birinciler, adaylar tekrar değerlendirilip dünya birincileri seçiliyor. Biz Tülin Hanım'la birlikte bir ilki de başardık. <clears throat> İlk defa iki başarılı birinciler dünyada da birincilik aldık. Ben insanlığa ve gönüllü kuruluşlara hizmet kategorisinde.
İnsanlığa ve gönüllü kuruluşlara hizmet kategorisi.
Evet.
Bunu hangi çalışmanızla aldınız?
Ben özellikle 2005 yılından bu yana sosyal sorumluluk projelerinde ve en önemlisi de zaten Engelsizkariyer.com kurucusu ve genel müdürü olarak bu projeyle birlikte katılmıştım.
Hı hı. Evet.
Engelsiz Kariyer'in birçok ödülü var, çalışması var ve TOYP'ta da aday olup dünya birinciliğine de kazanmış olduk.
Çalışması var. Kazanmış oldunuz. Peki Tülin Hanım, siz hangi çalışmayla bu ödülü aldınız?
Ben çiftçileri bilişime yaklaştırmayla, <laughs> çiftçileri bilişime yaklaştırmayla bu ödülü aldım.
Bilişime, çiftçileri. Ne yaptınız? Çiftçileri nasıl bilişime yaklaştırdınız?
Şimdi 2004 yılında ben öğrenciydim ve çiftçilerin bilişime, bilgiye çok uzak olduklarını gördüm.
Hı hı.
Ürünlerini de pazarlamada, ürünlerin...
Ne yazık ki bilgiye pek çoğumuz uzağız.
<laughs> Evet, ama çiftçiler, kırsal alandakiler özellikle daha da uzaklar.
<laughs> Ne yazık ki. Hı hı.
Çünkü bilgisayara uzaklar. Bizim şehirlerde kullandığımız kadar Hani bir şey aradığımız zaman pıt diye bulabiliyoruz sonuçta ama onlar daha da uzaklar.
Tabii ki. Yaygın değil. Hı hı.
Bunun bilişimle çözülebileceğini düşündüm. Önce bir web sayfası kurdum, tarımsalpazarlama.com'u.
Hı hı.
Ardından operatörlerle birlikte hareket ederek operatörle satabiliyorlar.
Yani çiftçiler kendi ürünlerini internet üzerinden de satabilsinler diye bir çalışma gerçekleştirdiniz.
Evet. Daha sonra SMS üzerinden çiftçilere bilgi ulaştırmaya başladık ve onlar da SMS üzerinden ürünlerinin ilanlarını göndermeye başladılar. Yine web aracılığıyla ürünleri satıldı. Hem ürünlerinin fiyatlarını öğrendi, hem meteorolojik verileri, hem bu meteorolojik verilere göre nerelerde ne yapması, hangi üründe ne yapmaları gerektiğinin uyarılarını gönderdik. Doğal afet, yarın don olacak, sel olacak şeklinde uyarılar gönderdik.
Hı hı. Kaç çiftçi katıldı bu çalışmalara? Mesela bir sayı var mı şu anda elinizde?
Bizim şu anda ulaşabildiğimiz 1.200.000 çiftçi var. Türkiye'deki kayıtlı çiftçi sayısı da 3.150.000.
Neredeyse yarısına ulaştınız yani.
Neredeyse. <laughs> Web'ten, SMS aracılığıyla, akıllı telefon uygulamalarıyla, masaüstü çiftçi bilgisayarıyla, tabletten ulaşıyoruz çiftçilere. Bu projemizle biz ilk önce Hasibe Hanım'la birlikte de aynı zamanda, aynı andaydım.
Türkiye'de birinci oldunuz, sonra da.
Türkiye'de birinci oldum. Ekonomi, iş dünyası ve girişimcilik dalında.
Bunlar peki nasıl belirleniyor? Oylama internet üzerinden mi yapılıyor bu yarışmalarda yoksa başka bir kurul mu var belirleyen?
Türkiye'de girişimciler aday oluyor. Daha sonra TOYP bunları değerlendiriyor.
Hı hı.
Jüriler gerçekten alanında uzman olan kişiler her kategoride belirleniyor.
Hı hı.
Ve onlar sizi değerlendirdikten sonra birincileri seçiyor. Daha sonra bu duyuruluyor.
Hı hı.
Türkiye birinciliği bu şekilde ediliyor. Dünyada da yine aynı şekilde jüri çalışması var.
Hı hı.
Fakat bu yıl bir farklı düzenleme yapıldı.
Evet.
Yani yaklaşık 20 aday gösterildi. Çeşitli kategorilerden karışık bir şekilde 20 aday dünya finalistleri diye yayınlandı ve Facebook üzerinden oylama yapıldı.
Hı hı. Oylamalar.
Bu yılki yapılan seçimler, yani seçilen 10 kişi dünya birincisi oldu.
Hı hı. 10 kişi arasında 2 kişi var Türkiye'den. Başka var mı?
Türkiye'den 2 kişi oldu.
Onlar da 2 hanım girişimci. Bu sevindirici kadınlar açısından.
Evet. Evet.
Peki ödülü nerede alacaksınız?
Evet.
Ne zaman alacaksınız?
Brezilya'da alacağız, Rio de Janeiro'da alacağız, Kasım ayında alacağız.
Hı hı. Heyecanlı mısınız?
Tabii ki heyecansız hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Evet.
Zaten bu projeler de bir heyecanla başlıyor.
Elbette.
Sosyal girişimciyiz bizler. Engelsizkariyer.com da zaten Türkiye'de ve dünyada da bir tek halen. Çok
Şimdi orada ciddi bir problem var. Bir yandan engelli insanlar iş bulamamaktan yakınıyorlar ama iş yerlerine de gittiğinizde biz nitelikli işte çalışan engelli insan bulamıyoruz diye şikayet ediyorlar.
Bu açığı da ortadan kaldırmak ve bir takım eğitimler vermek için de aynı zamanda sanıyorum Engelsizkariyer.com hayata geçmiş bir site, yanılıyor muyum?
Çok doğru söylüyorsunuz. Engelsizkariyer.com Türkiye'nin ilk engelliler insan kaynakları ve kariyer portalı. Bunun yanı sıra da Engelsiz Kariyer'de akademik çalışmalar var. Bunların içinde hatta Engellilerle 360 derece iletişim adlı bir kitabımız var bizim.
Hı hı. Kitabınız da var.
Mehmet Kızıltaş'ın kaleminden.
Mehmet Kızıltaş'ın yazdığı. Evet.
Mehmet Bey sizlere çok selamlar iletti bu arada.
Teşekkür. Eşinize bir torpil yaptınız yayın içerisinde Hasibe Hanım.
<laughs> Evet.
Neyse artık eş durumundan bunu hoş karşılayacağım.
Engelsiz Kariyer'in de zaten çalışmalarının bir donesi bu.
Güzel çalışmaları var.
Hap niteliğinde bir kitap.
Çok önemli bir kitap çünkü hepimiz o iletişimde kuracağımız dili belirlerken zorlanıyoruz. İyi bir şey yapalım derken yanlışlar yapıyoruz. Örnekleriyle beraber, çizgilerle beraber de çok güzel anlatılmış bir kitap. Bence de yararlı bir çalışma olmuş. Ellerine sağlık Mehmet Kızıltaş'ın diyelim bir kez daha. Tülin Hanım, çiftçiler ve bilgisayar, bunları bir araya getirmek kolay olmadı herhalde. Siz şimdi 1 milyon 200 bin dediniz, 300 bin çiftçiye ulaştık dediniz ama pek çoğunun evinde bilgisayar çocukları için vardır.
Evet, 200.
Yanına bile yaklaşmazken bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Yani ben bir çiftçiyim, tarlamda bir ürün üretiyorum ve bunun internet üzerinden satışını nasıl yapıyorum? Böyle bir somut olarak örneklemeyle bize anlatır mısınız lütfen?
Tabii ki, evet, bu çocukların bilgisayarları ve çocuklar da ortak çıkmasın diye dokunma bozulur <laughs> tarzında bir stratejiyle büyüklerini yaklaştırmıyorlar.
Oyun alanlarına girilmesini istemiyorlar.
Girilmesini istemiyorlar. Biz köy köy dolaşıyoruz ve çiftçileri kahvelerde olsun, işte eğitim organizasyonlarında olsun bir araya getiriyoruz. Ve orada diyoruz ki bu bilgisayarlar kolay kolay bozulmaz. Çocuklarınız sizi <laughs> kandırıyor. Bir arada size de öğretsinler.
Kandırıyorlar. Çocuklarla aralarını açmayın lütfen.
Yok yok, bir araya gelin diyoruz. Çocuklara da diyoruz ki bakın hani bazen hani internet kötüdür diye bir izlenim var büyüklerde de. Çocuk oraya bağımlıdır falan.
Hı hı.
Bakın size izin vermiyorlar. Eğer bunun iyi bir şey olduğunu anlatmak istiyorsanız onlara yardım edin ve bu ürünleri siz satın ve internetin aslında kötü bir şey olmadığını, işe yarar bilgilerle olduğunu anlatın diyorlar. Çocukların da işine geliyor.
Hı hı.
Büyüklerin de işine geliyor. Bir arada bilişime bağlı.
Birlikte güzel bir şey yapmış olun.
Birlikte güzel bir şey yapmış oluyorlar. SMS'le işte bir ton domatesim var tarzında mesaj gönderip bize web sitesinde yayınlatabiliyorlar.
Hı hı.
Web sitesinden direkt girip kendi profil sayfalarını oluşturup
Yani böylece aracılar da ortadan kalkmış mı oluyor? Ne oluyor? Ya da daha az sayıda mı aracı oluyor?
aslında tam Aracılar ortadan kalkmıyor ama aracılarla pazarlık edebilme gücü oluyor. Bir de birkaç tane.
Yani tarlada işte domates 10 kuruş, tezgahta 3,5 liraya çıkıyor deniyor. O daha uygun bir fiyatla da satılıyor ya da çiftçi de daha çok kazanç elde edebiliyor mu bu sistemle?
Aslında bizim sistemimizden önce şöyleydi. Çiftçi sattığı ürünün fiyatını çok zor öğreniyordu.
Evet.
Şimdi biz ona mesajla gönderiyoruz. Şu halde bu kadar, bu halde bu kadar diye. O da diyor ki ha, benim ürünüm halde bu kadara satılıyorsa ben de bu kadara satayım diye bir kere aracıyla bir pazarlık ediyor. Bir de daha önceden ilan veriyorsa eğer birkaç kişi ondan almak istiyor. Kendi seçebiliyor. En iyi fiyatı kim veriyorsa ona verebiliyor. Bir yandan da piyasa fiyatlarını öğrendiği için kendi ürününü de daha geniş kitlelere ulaştırabildiği için daha çok çabalıyor.
Hı hı.
Bazen komşusunun da ürününü satan olabiliyor.
Yani aslında haklarının peşine düşüp o takibi de yapmasını sağlıyorsun.
Bir araya tabii bir araya gelip birlikte ürünlerini, şu ürünü üretelim deyip o ürünü birlikte satabiliyorlar.
Güzel.
Hayatları değişmiş oluyor böylece.
Hasibe Kızıltaş, pek çok eğitim veriyoruz dediniz siteyle birlikte. Şu anda şu günlerde yaptığınız eğitimler neler?
Evet.
Mesela meslek sahibi yapma yönünde engelli kişileri düzenlediğiniz çalışmalar var mı? Yaptığınız çalışmalar?
Türkiye'nin ilk engelli web yazılımcılarını yetiştirdik, sektöre kazandırdık ve onların diğer meslek edindirme kurslarının dışında ek olarak da kişisel gelişim eğitimleri almışlardı.
Hı hı.
Bir artıları oldu. Hala sektördeler. Ama bununla birlikte biz sadece engellilere değil, bunun dışında işte kamu ve özel sektörde birçok kuruma engellilerle doğru iletişim metotları eğitimlerini vermeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Eğitimleri verirken de tabii yine kitabımızı da ek olarak bir done olarak onlara armağan ediyoruz.
Hı hı. Kullanıyorsunuz.
Yakında yine bir sertifika programı düzenlenecek. İstanbul Aydın Üniversitesi ile beraber yapıyoruz. Bu eğitimi de Mehmet Bey yine veriyor. Beraber organize ediyoruz. Bununla birlikte işaret lisanı eğitimleri veriyoruz. Yani engellilerin dışında da veriyoruz.
Önemli bir konu.
Engellilerle ilgili yine çok yoğun talep var. Çünkü Türkiye'nin ilk engelli web yazılımcılarını sektöre tüm engel gruplarından başvurular oluyor ve şu anda da çok başarılı arkadaşlarımız.
Aslında iş hayatında, günlük hayat içerisinde ne kadar çok engelli insan olursa o kadar herkes daha sağlıklı ve normal bir toplumda yaşamış olacak. Bu hatalara, bu kazalara da düşmeyeceğiz hiçbirimiz.
Kesinlikle engellilerin en çok ihtiyaç duyduğu konu istihdam.
İletişim hatalarını yapmayacağız.
Yani engellinin sosyal yaşama katılması, toplumda yer alması, kültürel faaliyetlere katılması, spor yapması, evlenmesi, çocuk sahibi olması, kısacası yaşamının en önemli ilk ve en önemli adımı istihdam olduğu için engelsiz kariyeri biz çok önemsiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani engelsiz kariyeri diğer portallerden ayıran en önemli özellik ise Türkiye'nin ilk güncel bir veri tabanı olması.
Evet. Şimdi Ödül almaya gideceksiniz Kasım'da. Türkiye'yi temsil eden iki genç girişimci. Bir konuşma yapma fırsatınız olacak mı orada bilemiyorum. Ödül töreninin akışı nasıl ama yapacaksanız neyin altını çizeceksiniz birer cümleyle söylerseniz. Buradan giden kadınlar olarak düşündünüz mü bunun üzerine?
<laughs> Evet, yani sonuçta bizim örnek olmamız gerekiyor.
Genç girişimci kadınlar olarak.
Neyin üzerinde kaldık? Ben en çok şuna vurgu yapıyorum. Diğer aldığım ödüllerin konuşmasında yaparken diyorum ki siz bir iş mi yapıyorsunuz? Evet, ama bu zor, bazı zamanlarda çok zorlanılabiliyor.
Hı hı.
Ama sabredersen mutlaka başarıya ulaşıyor. Ben işimde çok zorlandım. 10 senedir birkaç sefer şirketim zor durumda kaldı. Ama burada vazgeçmek başarısızlık oluyor. Sürdürmek başarıya mutlaka ulaştırıyor diyorum.
Muhammed Ali'nin bir sözünü hatırladım. Önemli olan ringde düşmek değildir. Tekrar oradan kalkmamaktır. Yani ayağa kalktığın sürece sorun yok.
Sorun aynen o şekilde.
Düşebilirsin, sert bir yumruk alabilirsin ama.
Bir de bize hep ilk başta deli derler girişimcilerin hepsine. <laughs> Değil mi Hasibe?
Öyle mi?
Bize hep deli derler.
Sosyal girişimciler.
Bir delinin önünde de hiç kimse duramaz.
Duramaz diyorsun. Hasibe sizin?
Ben her zaman biz engelsiz kariyer olarak vurguladığımız konulara kesinlikle değineceğim. Bizler zaten sosyal girişimciyiz.
Hı hı.
Mehmet Bey de 2004 yılında TOYP'tan kişisel başarıda ödül almıştı. Aile olarak <laughs> sosyal girişimciyiz. Bunu vurgulayacağım.
Bunun önemi.
Bununla birlikte de farkındalık arttırıcı, tüm dünyanın ihtiyacı olan şey farkındalıkların artması. Engelli farkındalığına biraz dikkat çekmeyi düşünüyorum.
Dikkat çekmek istiyoruz. Kolay gelsin diyelim. Yeni ödüllerle de sizi ağırlamayı diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Başarılar diliyoruz. Güzel de bir bayram geçirmenizi de aynı şekilde
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
ekliyoruz. Yanına Hasibe Kızıltaş ve Tülin Akın konuğumuzdu. Onları kutluyoruz. Bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra bir başka hanımefendi bizimle birlikte olacak. Modacı Esin Ertan, İngilizlere kaftan giydiren kadın, renk renk kaftanlarıyla bizimle birlikte olacak. Stüdyomuzu renklendirecek o da sevgili seyirciler.